Giriş.
Ya şu başlık eklemeyi.
Ee, Güney Ege aktif volkanik yayı e, Yunanistan'ın Mora Yarımadası'ndan başlayarak bir yay şeklinde, adında da belirtildiği gibi e, doğuya doğru e, hemen Bodrum, e, Datça açıklarında e, İstanköy, İncirli, Sakarcılar volkanik sistemiyle bitecek şekilde uzanmaktadır. Bu İstanköy, İncirli, Sakarcılar volkanik sistemi aslında bizim Türk kıyılarından da e, görülmektedir. Şurası e, Datça Yarımadası. Hemen e, Yarımada'nın en ucunda Knidos'tan da gördüğünüz şu e, tipik kaldera tipi İncirli volkanıdır. Ve arkada da bir silüet olarak İstanköy görünmektedir. E, şimdi bu e, İstanköy e, adasının e, hemen şöyle güneyindeki yüz altmış bir bin yıl önce deniz altında meydana gelen bir patlamayla Kos ignimbriti adı verilen ve yüz on kilometre küp hacme ulaşan, dolayısıyla volkanik patlama indisi olarak da e, yediye karşılık gelen bir patlama ile oluşan ignimbirit birimi e, çevre adalarda e, Tilos gibi, İleki gibi, Halki gibi, e, Kilimli gibi, e, yine denizde Datça ve Bodrum yarımadalarında depolanmıştır. Biz Datça'da e, bu istifin onlarca metre kalınlıkta olduğunu görüyoruz. Bodrum'da biraz daha e, ince istifler görüyoruz. Yine bu sistemin e, ikinci aktif üyesi İncirli Volkanı e, daha sonra gelişmeye başlamıştır ve lav akıntıları ve patlamalı birimler olmak üzere çeşitli e, birimleri, ürünleri vardır ve bir stratovolkandır ve kaldera yapısı olan bir stratovolkandır. Bu volkan e, en son ürünlerini on sekiz bin yıl önce vermiştir. Ancak bin sekiz yüz seksen yedi yılında e, herhangi bir volkanik ürün üretmese de yine bir volkanik patlaması olmuştur. E, ve yine sıcak su çıkışları, e, magmatik gaz yani fumarol çıkışları, kükürt, e, kristallerin oluşumu, E, sismik hareketlilik, en son iki bin yirmi bir yılında da yaşadığımız, e, bir sismik hareketlilik, e, yer deformasyonu gibi huzursuzluk belirtileri bize bu volkanın aktif olduğunu hatırlatmaktadır. Bu sistemin en genç üyesi, e, Sakarcılar Volkanı ise, e, çok iyi yaşlandırılmamakla birlikte en genç, e, ürünlerdir. sekiz on bin yıl olarak yaşlandırılmıştır. Bunun ürünlerinin olup olmadığını biz Türk kıyılarında bilmiyoruz. Biraz önce İncirli Volkanı'ndan bahsetmiştim. Ee, bizim yaptığımız çalışmalarda bu volkanın, e, Datça Yarımadası'nda hemen Kos ignimbriti üzerine depolanan, e, ve üç buçuk metreden, e, Yarımada'nın, e, batı ucunda üç buçuk metreden içlerine doğru elli beş santime kadar değişen kalınlıklarda istifleri olduğunu da gördük. Ve biz bu birimde yüz otuz dört bin yıl olarak yaşlandırdık. Bu da o birim için, e, gerçekleşen ilk yaşlandırmadır.